Yeni bölümden hepinize merhaba. Geçen bölümde üç arabayla ve yedi yüz altmış dokuz bine kalmıştık. Şimdi bu arabaları satıp saat on birde açık arttırmaya katılalım. Ee, Dodge kaça almışız? on dört bin almışız. Pazarlıkta yirmi beş bine satarsak bu arabayı iyi bir kar bırakır bize. Evet, hayırlı olsun. Hop, gitmeyin ablacığım. Neyse, geliyor. Şunu satılmamasını hiç dert etmiyorum. Çiçek gibi duruyor ga-, şeyimizde, galerimizde. Hemen konuşalım şu arkadaşlar. Sıfır hasarlı. Satılmazsa şunu bir temizleyeyim. yüzde doksan iki kirliymiş ya. yüz on altı bin. yüz elli bin. Ne diyorsun yüz elli? on beş bin yazık. Ya aynı hatayı yine yaptım. Neyse, canı sağ olsun. Saat on birde demiş. Şu mahalleye gidip bir araç bakalım. Şurada güzel bir Audi var. Audi A dört, A beş o hatta. on sekiz bin demiş. A beş ekspertiz yaptım. Daha önce A beş aldım, hatırlamıyorum. B W yedi. Ablamın arabasına baksana. İnşallah bir hata vardır diyecektim. Yokmuş. Çok iyi. Hasarsız pazarlık yap. on sekiz bini on dört beş yüze alır mıyız? Tamam, on beş bin olsun. Evet. Bu araba bizim. Açık arttırmaya gidelim. O ilk araç gitti. İkinci aracı verdiler. Elvera diye bir araç gitmiş. Alırdım o aracı. Neyse. Bunu da almayacağım. Allah Allah. Bunu da almayacağım. Bir sonrakini bekliyorum. Lan arttırma artsın diye bastım, bana kaldı araç. Neyse, güzel. Büyük Regar. Tamam, bunu da verelim. Alalım bunu da. Merhaba, hoş geldiniz. Tofaşımıza bakıyorsunuz. beş bin beş yüz. Satma. Pazarlık yap. üç bin beş yüze teklif et bakalım.
üç bin üç yüz. Ne dersin? Hadi hayırlı olsun. Hemen satalım araçlarımızı. Web sayfası satılık araba. Audi S beşimizi on beş almışız. otuza koyalım. Satışa koy. Bu aracı doksan bine satışa koy. Bu iyimizi de yüz kırk bine satışa koy. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Buyurun efendim. doksan bin düşünüyorum. yetmiş altı bin aslında iyi rakam verdi. seksen iki bin beş yüze ne dersin abla? İşte böyle alacaksın ya, tık tık. Bir yetenek puanımız varmış. İki yetenek olmuş. Bu neydi? Araçları daha az hasar alır. Bu oto, araba yıkama makinesi kadar arabanızı daha hızlı temizleyin. Aç. Tamam. Bu neymiş? Hoş geldiniz. Şu bu ilk önemlidir. Buyurun. yüz kırk bine düşünüyoruz aracımıza. doksan beş bin demiş. Pazarlık yapıp bunu yüz yirmi beş binden ne dersiniz? Bak yüz yirmi bin diyorum. Daha kimseye söylemedim böyle bir şey. Olmaz, satma. Buyurun, hoş geldiniz. Bak hiçbir şey yok araba. Tertemiz araba. yirmi yedi bin beş yüzden okuturuz sana bunu. Hadi hayırlı olsun. Hoş geldiniz. seksen dokuz bin pazarlık. yüz on bin. Ne diyorsun? yüz beş bin. Veremem, o fiyata veremem abi. Aldığımız rakam belli yani. beş lira koymayalım üstüne yani. doksan altı bin. Hmm. yüz yirmi bin ne diyorsun? on iki bine vermeyelim, yazık olur. Tamam, yüz on bin diyorum sana. Bu kadar. dokuz yüz altı bin oldu bile. Saat yedi buçuk oldu. Bir sonrakinde görüşürüz. Evet, yirmi gün hepinize merhaba. Bugün araba pazarı açık. Hemen araba pazarına gidelim. dokuz yüz bin liramız var. İyi bir spor araba yakalamak istiyorum. S S var. Lamborghini Countach var. T T S. E, bu da bu ilk olması lazım. A bir Fiat beş yüz. Abi yok ya.
Şu araba iyi para bırakıyor. Lamborghini Countach. Hasar da yokmuş. Expert, kırk yedi bin ekspertiz parası lan. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Çevirelim. Güzel. Dediklerimle uyuşuyor. Pazarlık yapalım. dört yüz yetmiş yedi bini dört yüz bin alırız. Teklif et. Güzel. dört yüz bin aldık. Bunu hemen gönderelim. Bu ne diyor? Chevy Chevrolet yüz sekiz bin. Pazarlık yap. Şey, bir ekspertiz yapalım. Y bir. Bunda da hasar yok. Hemen pazarlık yapalım. yüz sekiz bine doksan bin olarak alır mıyız? Hatta seksen beş bin yazalım bakalım. Teklif et. Daha yüksek. doksan bin. doksan bin. Bu da bizde. Bunu da gönderdik. üç yüz elli sekiz binimiz kaldı. Bu ne kadar? otuz altı bin. Bu ne kadar? İyice klasikçi olduk. yüz bir bin. Ekspertiz yaptıralım. O sıfır üç. Bakalım ne diyecek. Tamam. Gayet güzel, dedikleriyle uyuşuyor. Pazarlık yapalım. seksen beş bin. Ne diyorsun? Uyar mı? Harika. Bunu da seksen beş bin aldık. Bunu da gönderdik. iki yüz altmış üç binimiz var. Şu Audi'ye de bakalım hemen. otuz dört bin demiş. Ekspertiz yaptıralım. M V M V sekiz. Güzel. Güzel. otuz dört bini yirmi beş bini alırız diye düşünüyorum. yirmi, yirmi yedi bin ne, ne dersin peki? Lan otuz dört bine yirmi yedi bin verdik. Hayvan ol hayvan. yirmi sekiz beş yüz. Ne oldu lan bir anda kişisel şey tercihlerime iyi olduğunu düşündün. Ee, şu ne diyordu? otuz altı bin sekiz yüz on iki. Hemen ekspertiz yaptıralım.
Oo, kilometreyi düşürmüşler. otuz iki bin fazla yok abicim, otuz iki bin değil, bu yirmi beş bin alırız biz bu arabayı. Tamam, yirmi yedi bin diyorum sana. Tamam. Şimdi şu arabayı bir götürelim. Merhaba. Şu arabadan gelecek para benim için önemli. Pazarlık yap. yedi yüz elli bin. Oo, adam valla acımadı paraya. Pazarlık yap. elli iki bin. elli bin al git. Al git yürü. yüz on yedi bin. Lan ne yaptın yüz on yedi bin? yüz kırk bin diyorum hadi. yüz kırk bin diyorum. Al. Olmaz. yüz otuz bin. Al git. Daha uğraştırma beni. Vermem daha düşüyor. Hemen. Web sayfası. T T kırk beş bine koyalım. Satışa koy. B M W yirmi bine koyalım. Satışa koy. Bunu da altmış bine koy. Satışa. Web satışla. Hemen şunu korkutuyor muyum acaba insanları? yüz on beş bin demiş. Lan hadi yüz kırk beş bine. Ne diyorsun yüz kırk beş bine? Hadi yüz otuz bin diyorum sana. Teklif et. Aa, bu kadar. Konuş. Abi biraz su sıktı, kusura bakma. Hadi akşam pazarı. elli beş bin. Hadi elli yedi bin diyorum sana. elli yedi. Akşam arabayla git evine, arabayla git. Hadi arabayla git evine.
Evimize gidelim. Sabah devam ederiz. Evet, bugün saat üçte açık arttırma varmış. Yeni bir gün, yeni müşteriler gelsin bakalım. Şu çöpümüzü atalım. Saat üçte de açık arttırma var bugün. Şurada bir Mustang Dodge. Mustang yüz yetmiş beş hasarlı. Ekspertiz yaptır. Z G A. Hemen bunu garaja gönderebiliriz çekicilerimizle. Söyleyen dışında bir şey yok ama daha ne olsun zaten. Arabanın içinden geçmişler. yirmi dört bine bu aracı alırız diye düşünüyorum. Evet, hemen buna binme. Bunu çekiciyle bir gönder. Şurada bir Dodge'umuz var. Dodge Charge, Charger yirmi dokuz bin demiş. Ekspertiz yaptır. üç J D. Amerikan klasikleri bunlar. Güzel duruyor, severim. Turbo var demiş, yok. Dolandırıcı, gel buraya, yakaladım seni. Pazarlık. yirmi dokuzdan yirmi yedi olmaz. yirmi iki bin, yirmi iki bine ne dersin? Her zaman ulaşabilirsin diyor. Bunu da gönder. Bir Mustang daha var. otuz sekiz bin demiş. sekiz yüz on bir. Hemen kontrol ettirelim. Resket Nos. Yapıştır anasını satayım. Elini ayağını titremeye başladı. Şerefsiz. otuz bine ver şu arabayı bana. Aracı gönder. on beş bine veririm, daha ne yapayım ya. on beş bin. Al on dört bin ya. Hadi bu kadar. Hemen şunları satışa koyalım. elli bin. elli bin. altmış bin. Hemen müşteri bekleyelim. Açık artırma var. Şöyle gitmem lazım.
Şöyle ön öne oturayım da arabaları iyi göreyim. Geç. Isabel aldı. Bir karavanımız var. Hadi bir karavan alalım bakalım. Hasarsız bir karavanmış. Hiç uzatmayayım. Şöyle pahalıdan vereyim. Bunu geç. Direkt şunu da arttırayım, hızlansın. Lan bana kalmasın. Gitti bana kaldı ya. Hadi vereyim ya. Tamam, bende kaldı. Araba benim. elli bin diyor. kırk sekiz bin sat. Güzel. Ne diyorsun? Sen de ver kırk sekiz git. Yani pazarlık kırk, kırk beş bin. Hadi akşam pazarı kırk bin al git. Yürü git. elli beş bin. E, o elli bin verdi. Pazarlık elli beş bin. Hop. elli beş bin teklif et. Aa lan. yüz elli bin vermişti ya. kırk dokuz bin pazarlık. elli beş bin teklif et. Evet, şu arabaları da alalım şimdi içeri. Evet, bunları ilana koyalım ve bugün de bitirelim. Web sayfası. Dodge Camper'ımızı e, yirmi beş binden koyalım. kırk üç bini seksen binden koyalım. Bunu da iki yüz binden koyalım. Evet. Aracımızda dört tane, şey, galerimizde dört tane araç var. Bugün de böyle kapatalım. İzle, kasamızda da bir nokta iki milyon var bu arada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.